Şanlıurfa Sürücü Kursları ve Eğitimcileri Dernek Başkanı Mehmet Yıldız. Eski tip ehliyetlerimiz 31 Aralık 2024 tarihine kadar değiştirilmesi gerekmektedir. Aksi takdirde 2024 tarihinden sonra vatandaşlarımız eski tip ehliyetten araç süremeyeceklerdir. Araç sürdükleri takdirde cezaya tabi tutulacaklardır. Ehliyetleri yokmuş gibi trafik polisleri bu şekilde ceza keseceklerdir. Bu nedenle yani tüm sürücü adaylarının, tüm sürücülerin 31 Aralık 2024 tarihine kadar eski tip ehliyetlerinin değiştirilmesi kendi menfaatlerine olacaktır. Cezaya maruz kalmayacaklardır. Bu nedenle 31 Aralık 2024 tarihine kadar nüfus müdürlüklerine gidilerek bir an önce eski tip ehliyetlerini yeni tip ehliyetten değiştirmeleri önemli arz olunur. Ceza miktarı eski tip ehliyetten yılbaşından sonra yakalandığınız zaman doğal olarak hiçbir ehliyet yokmuş gibi davranılacaktır. Bundan dolayı 13 bin lira cezası, ehliyetsizlik cezası, 13 bin lira da araç ruhsatının sahibine yazılacağından dolayı 26 bin gibi bir ceza söz konusu. Bundan dolayı 31 Aralık 2024'ten önce bu cezaya maruz kalmamak için aday sürücülerimizin bir an önce ehliyetlerini değiştirmeleri, çünkü yılbaşından sonra yılbaşı içerisinde büyük bir yoğunluk olacaktır. Bu yoğunluktan dolayı ehliyetleri değiştirmeme gibi bir işlem söz konusudur. Yani güncel tarihten önce değiştirilmesi için bir an önce nüfus müdürlüklerinden yoğunluk olmadan ehliyetlerini değiştirmeleri kendi menfaatlerine olacaktır. Yeni tip ehliyetin, eski tip ehliyetten yeni tip ehliyetin değiştirilmesi için bir fotoğraf, biyometrik fotoğraf ve sağlık raporu yeterlidir. Bunun dışında eski tip ehliyetlerinin değişiminde 15 lira vergi ve kart ücreti adı altında devlete yaptırılan bir makbuzdan sonra, ödenekten sonra sürücülerimiz ehliyetlerini değiştirebilirler. Cezadan bahsederken tabii ki eski tip ehliyetli olan vatandaşlarımız özellikle bunu medyadan, sosyal medyadan duyduklarından dolayı bizlere çoğunlukla arayıp işte ceza miktarı ne olacak filan. Tabii ki onu hükümetimiz 1 Ocak'tan önce yayınlayacaktır. Eski tip cezalar, tip ehliyetlerden dolayı ne kadar ceza yiyilecekleri belli olacaktır. Ama şu an bizim tahminlerimiz 13 bin lira direktmen ehliyetsizlik cezası uygulanacaktır. Yani önemli sürücü adaylarımıza bunu arz etmek istiyoruz. Yani bu ciddi bir konu. Ehliyetlerinizi özellikle değiştirmenizi rica ediyoruz. Çünkü mağduriyet yaşamamanız için bu sizler için önem arz etmektedir.